Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Uno'da gameplay atacağız. Uno'nun gameplay'inin yaklaşık otuz üçüncü otuz üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Aa, bazı gameplay at dedi. Uzun zaman. Tamam, atarız, hiç sıkıntı değil. Ulan var ya, ben bu Uno'da yarın ne çektim be. Ulan anılarım vardı ben bu Uno'da. Burada bu arada ben o sırada O S T müziği hazırlarım. Siz rahat olun. Abi Half-Life'deki asker Half-Life Operation, Operation Askeri üstteki on O S T on, on saat versiyon yapmayı düşünüyor musun? Düşünüyorum. Yaparım. İstersem yaparım. Yapma hakkım var sonuçta. Yani on saat yapılır. Görüşüme göre. E sonuçta ne olur? İş yarar mı? Yarar amına koyayım. Sonuçta bir O S T yapıyorsun amına. Döndür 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 döndür. Salak kırmızı dedi. Piç. Engel at. Burada alamazsın diye döndüreceğim. Dön lan dön. Yeşil. Ha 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 ha. Vay çay. Nah çıktı. Yeşil dedi yeşil dedi. Lanet olsun. Bam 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 bam. Aha. Aha. Ay. Amına koyayım. Amına ke. Nah çıktı. Sarı de sarı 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 anta Allah belanı ve Tanrı belanı versin. <sighs> Çok zor ya, hayat bana göre zor amına koyayım. Sanki ulan vay amına ya, ulan hayat zor ya, vallahi zor. At engeli at, tactical. Ha? Kim o? Bekle. Aha at engeli. Bede. Attım engeli. Uno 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 alırız alırız. Bozuldu bende. Aha bozdu, tamam sağ ol. Ya seni git. Sizi amına kodum.
Ha, lanet olsun. Ona. Ee. Hadi at artı iki. Artı iki at. Artı iki at kazanıyorsun. Ananı sikeyim. Yarraydık. G G. yüz yüz G G. Şu an yüz yüz ölüyor ya. Bak size başla söyleyeyim babam. G G. G G. İşte bu kadar basit. Oğlum bu kadar basit olmamalı. Evet de video on dakika geç. Ani Marimi ananı sikeyim. Ay ulan bu telifli isim olmasın ya. Abi lütfen şu Abi lütfen şu adam Great isim hayatıma girmesin ya. Ya tek o ghostlamasın daha iyi. Boss. Den den den. Boss. Siktir. Ah siktir. Durum böyle mi olmuş? Ben haksız mı şarkıcı? Sikerim böyle oyuna ya. Şu otuz üç açayım da. Aslında gameplay alacağız şöyle iki yüz, üç yüz, dört yüz tane. Bir adam var, adam bir bölümü toplamda dört yüz, beş yüz, bin tane bölüm yazdı. Ebenin ama ne yapacaksın lan bin tane bölümü? Eskort musun amına koyayım? Ne yapıyorsun? Saç mı sıkıyorsun? Şimdi küfür ederdim ağır. Neyse bir şey demiyorum bak. Dua et. Bir şey demiyorum. Ederdim ama istersem de. Boz. Ah, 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 ah. Oğlum. Amına koyayım birader. Aha. Aha. Kırmızı kırmızı kırmızı. Helal. <laughs> Oğlum. Öde. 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 Aha yaraydı. Oğlum ben hiçbir zaman P N G YouTuber abiye saygı durmadım ve durmayacağım da. Çok istiyorsa adamsa gelsin, erkekse Discord'a gelsin, götü yiyorsa. Gelmezse Discord'a gelmezse de orospu siktimin çocuğudur o zaman. Bana bu tabii benim görüşlerim. Herkesin görüşü farklı olabilir. Ama bu her değişilmez. Vallahi moruk. Onu onu bilmem. P N G YouTuber abi diye bir devri benim için iki bin yirmi dört itibariyle benim için bitmiştir. Anlayın artık. Anlamıyorsa o zaman siktir bu kanaldan. Si amına kodum. Amına evladı.
Hiçbir zaman P N G YouTube'a saygı durmadım ve durmayacağım da. Çok istiyorsa adamsa gel Discord'a. Hiç şey karışmayacağına yemin et. Öyle etmiyor mu? O zaman si amına kodumu çocuk. Öyle bra bra gibi taşak taşak geçmeyi bilip korumayı biliyorsa ama sen yalnız öyle taşak geçip de öyle korumakla iş çözmüyor. Çözse de anasını sikerler. Yo sikerler. Sen ne diyorsun? Ne, oğlum annesi babası bulduysa bunu yavruma çıkmaya siktir, bunu anasını sikerler. Hiç yani gebertirler yani gerçek hayatta. Ben bunu bana bra bra gibi taşak geçse var, ben bunun P N G YouTube'un ailesini sikerdim vallahi. Ben onu darp ederim, darp. Daha hatta öldürürdüm direkt amına koyayım. Darp etme hayatını ifşa ederim, ifşa. Ne, ne ona kalır mıyım sonra? Tabii ki hayır. Telefon numarası rehin alırım, rehin. Oğlum o P N G YouTuber manyaksa ben daha da manyağım lan. Erkek sen gel lan herkes diyor sonra. Bak bir kez soracağım, ikinci vere almayacağım. Gerçekten ben YouTuber'lar oğlum P N G YouTuber abi sen I D'ni söylemesen ne olacak? Başka zaten Gacha Kulüp montaj uygulaması zaten. Senin kafanı sikeyim. Ulan efekt efeği efekt montajı efeği zaten ben yapıyorum bir de. Ee, ee. Tam bir saat. İh, ih, ih. Senin ben tipini sikeyim. Sanki banka soyuyor amına. Aa, yeşil yeşil. Yeşilde engel var gördüm. Eee, oğlum ben buna taşa geçeceğim. Engel at, engel at hadi. Hadi. Aa, lan siktir git. Aha. Siktir. Ya kandıracaktım ya. Aa boz boz boz. Tam bir salak. Salaz hepimiz salaz. Nak çekmez neden? Lan kırmızı kart var geri zekalı. Aa neden dedi? İzle gör. Ben şimdi ananı sikeyim. Ah, fuck. What the fuck abi, what the fuck. Sikeyim benim ananı amı. Kırmızı var belli, onu belli. Aa babayı alırsın. Aa. Boz. Salak. Kesin kırmızı var. Eminim. Net. Ay, onu demedi salak. <laughs> Eminim kırmızı. Tahminen kırmızı. Bam. Alamazsın. Ha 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 ha. dört, beş yıldızsan G T A beş roleplay oynuyoruz amına. B G G yedi. Ha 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 ha. Bu kadar basit ki yani o derece oğlum, ben böyle alırım. Yemin edebilirim. Et lan. Gacha gruplara saygım hiçbir zaman. Ana oyun single. Oğlum Join benden turbo bastı amına koyayım. Join ne oldu lan az önce? Join turbo mu bastı amına koyayım? Hakikaten öyle bir şey olabilir ha. Join bana turbo bastı amına. Ya oyun bana niye turbo basıyorsun? Bana speed bas, speed. Hız bas bana, hız. Ne turbosu amına? Abi daha mali saniyesi olmadı. He aldın aldın. Kesin taşak geçiyorlar. Tahminen. Kafanı sikeyim. Eee. Boz. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Gel gel. Adam bildiğin bana rush çekti. Or çocuğu, or çocuğu. Oğlum bir siktirin gidin ya. Lan bir siktir git. Bana çıkacak. Ebe, ebe, hop. Amına kodum. Dur lan, dur. Amına kodum. A, aptal. Hop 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 hop. Dedi ki oyun, oyun bana dedi ki oyuncular katılıyor lütfen bekleyin lan. Şeyin ben tipini sikeyim. Küfür edeceğim. Ananın amı. Ananın yerinde <laughs> şey diyeceğim bak. Aha. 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 Uno. Go. Go go. Adam bomba attı amına. Adam bomba attı. Hop. Aldık amına koyayım. <laughs> G G. Yüzde yüz G G. Ben bu kadar profesyonelim ya. Dediğim şeye bak. on iki dakika oldu amına.
Bolca birkaç dakika oyn- oynayalım abi. yirmi dakikaya kadar oynayalım. Şu anda. Belki bakarız. Evet de video yirmi dakikaya geçecek büyük ihtimal. Ama büyük ihtimal. Eee? <laughs> Amına koyayım. Ay kaç kaç. Nah çıktı. Baba oğlum biz ne yapacağız la? Aa, evet sonunda. Puh. Sana dedi gerizekalı öyle basılır. Ay. Denderen olan ee, yeşil. Siktir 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 siktir. Orospu çocuğu. Lanet olsun. Orospu çocuğu. Senin ben tipini sikeyim. Orospu siktimin çocuğu. Öyle küfür hakaret sansürleyip korumayı biliyorsun ama yanılıyorsun. Öyle sansürleyip korumakla iş çözmüyor. At mavi. Mavi at. Lan gerizekalı niye sarı diyorsun piç? Aferin. İyi sikeymişsin. Bravo. Al. Amına koyayım yeter ya yeter. Hadi hadi hızlı olun. Sizi mi bekleyeceğim? Belki yirmi dakika uzatabilirim. Bu duruma bağlı bir şey. Gel gel şöyle. Ya yeter ya. yüz kere engel alır ya. Sokarım engeli ya. Atın ya. Ee, Gel gel al işte. Anca o attırırsın. Ben tüm elimden tüm elimden yine oynadım ya, siktir git. Tamam. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir gameplay'i. Bir sonraki game videolarda görüşmek üzere.